Zamanın sisleri arasında Kaikos Vadisi'nin bereketli topraklarında bir savaşçı yükselir. Pergamos. İzmir'in Bergama ilçesinde yer alan ve UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan Pergamon Antik Kenti'ni adım adım keşfediyoruz. Pergamon'un kuruluşu M.Ö. 6. 7. yüzyıllara kadar uzanır. İlk yerleşim izleri Tunç Çağı'na dayanır. Athena Kutsal Alanı. Pergamon'un bilinen en eski tapınağı olan Athena Tapınağı M.Ö. 3. yüzyıla tarihleniyor. Zeka ve barış tanrıçası Athena için yapılmış ama iç kutsal alanın aynı zamanda tanrıların tanrısı Zeus'a adanmış. Pergamon Tiyatrosu. Antik dünyanın en dik tiyatrosudur. Tiyatro 10.000 kişiliktir. 3 ayrı bölümden oluşur. Tiyatro sanatsal etkinliklerin yanı sıra konsey toplantıları için de kullanılmış. Pergamon Kütüphanesi. Yaklaşık 200 bin rulo kitapla İskenderiye'den sonra en büyük kütüphane. 2. Eumenes zamanında yapılan Pergamon Kütüphanesi, Pergamon Krallığı'nın güçlenmesi ve sanata verilen önem sayesinde döneminde dünyada en çok kitaba sahip olan kütüphane olmuş. Dionysos Tapınağı. Tiyatro terasında bulunan Dionysos Tapınağı İyon düzeninde yapılmış. İmparator Karakalla kendisini yeni Dionysos ilan edince Karakalla Tapınağı olarak da anılmaya başlamış. Trajan Tapınağı yapımına Roma İmparatoru Trajan döneminde milattan sonra 98-117 yılları arasında başlanmış, onun ölümünden sonra Hadrian tarafından genişletilip bitirilmiş. Arsenal, askeri depo. Akropol'ün en kuzeyinde milattan önce 3. yüzyıla tarihlenen 5 adet arsenal yani askeri depo mevcutmuş. Kent, yukarı kent, Akropol ve aşağı kent olarak ikiye ayrılır. Kraliyet sarayları, Athena Tapınağı, Zeus Sunağı, kütüphane, tiyatro gibi yapılar yukarı kentte, ticaret, konut ve sosyal yaşam alanları aşağı kentte yoğunlaşır. Pergamon Antik Kenti'nin maalesef en önemli yapı parçaları Berlin'deki Pergamon Müzesi'ne götürülmüş. Heroon, kahraman ya da kralları onurlandırmak için yapılan mezarlara verilen isim. Peki antik kent ne zaman ve neden terk edildi? Pergamon hiçbir zaman tamamen terk edilmedi. Ancak Roma İmparatorluğu'nun zayıflaması, Bizans döneminde yaşanan Arap ve Türkmen akınları, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde yerleşimin aşağı ovaya kayması, stratejik ve dini önemin azalması gibi nedenlerle antik kent zamanla eski ihtişamını yitirmiş. Bugünkü Bergama, antik Pergamon'un eteklerinde gelişmiş modern yerleşimdir.